Altın fiyatlarında yeni gelişmeler yaşanıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, piyasaları değerlendirdi. Çin'de yaşanan Covid on dokuz kapanmaları nedeniyle Pekin'de halkın sokağa döküldüğünü, Çin'deki bu gelişmelerin küresel ekonomiyi sarstığını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında yaşanan gelişmeleri ve piyasalara nasıl etki edeceğini anlattı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, faiz kararı için piyasalar tetikte beklemeye devam ediyor. Peki, dolar kurunda dalgalanmalar devam ederken dolar ne kadar oldu? yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi iki döviz kuru, euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç Türk lirası? İşte son durum ve İslam Memiş'in son dakika açıklamaları. Altın ve para piyasalar uzmanı İslam Memiş, piyasalardaki son durumu değerlendirerek dolar ve altın yatırımcılarına tavsiye verdi. iki bin yirmi üç öngörülerini paylaşan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, iki bin yirmi üçte ezberler bozulabilir, dedi ve şöyle devam etti. Doların hem yurt dışı hem yurt içi değerinde kayıp var. Doların yatırım aracı olmadığını, ödeme aracı olduğunu belirtmek isterim. T C M B farklı bir politika uyguladı, tek haneli faize gitti. Şimdi sırada enflasyon var. Seçime kadar tek haneli faizle yolumuza devam edebiliriz. Bundan sonraki süreçlerde ev, araba alacaklar, kredilerde biraz daha düşüş bekliyorlar. Ocak ayı itibarıyla konutta faizlerin de bir seviyesinin altına sarkmasını mümkün görüyorum. Son yirmi yıllık getiriden gram altın Türk lirası yüzde altı bin iki yüz doksan bir getiriye sahip. Euro yüzde bin iki yüz on beşlik getiriye sahip. En çok konuşulan dolar kuru da son yirmi yılda yüzde dokuz yüz sekizlik getiri ile dördüncü sırada. Piyasa uzmanı ünlü isim İslam Memiş, bu yatırım aracının gram altına alternatif olduğunu ifade ederek, alım-satım makas aralığı yüzde beşinci bankalar gibi değil, uyarısında bulundu. Gözümüzün gördüğü her şey dolar maliyetli olduğu için çok konuşuluyor ama gram altın kadar getirisi yok, gram altın Türk lirası yatırımcısını üzmeyen bir yatırım aracı. Altındaki birikimleri önemsiyorum ben. iki bin yirmi üçte rüzgar tersine dönecek. Doların değer kaybettiği, altın, sterlin, gümüş, euro gibi yatırım araçlarının da değerinin arttığını görebiliriz. iki bin yirmi üçte ezberler bozulabilir. İslam Memiş son dakika yorumladı, işler çıkmaza girdi diyerek uyardı, doları, altını, kriptosu olanlar bunlara dikkat.
Son haftalarda Çin'den gelen görüntülerin küresel piyasaları rahatsız ettiğini ifade eden İslam Memiş, insanlara zorla Covid testinin yapılması, sokak olaylarının siyasi boyutlara gelmesinin piyasalarda karışıklığa neden olduğunu söyledi. Memiş, yeniden kapanma mı geliyor? Eğer yeniden bir kapanma olursa bu yeniden bir ekonomik krizle sonuçlanır, ifadelerini kullandı. İşler çıkmaza girdi diyerek açıkladı. İslam Memiş, son gelişmelerden sonra Asya borsalarının yeniden yükselişe geçtiğini anlattı. Çin'de vaka sayılarında yüz bin civarı artış olduğunun altını çizerek, iki bin yirmi iki yılında yatırımcıların yeniden bir hikayeye ihtiyaç duyduğunu ve bu bahaneyle hikayenin de bulunduğunu söyledi. İşlerin çıkmaza girdiğini söyleyen Memiş, bunun dünya ekonomileri için yeni bir bahane olarak iki bin yirmi iki yılını tamamlayan bir etken olduğunun altını çizerek, bana göre, her ülkede farklı bir salgın süreci başlayacak. Bununla beraber dünya yeniden bir kapanma sürecine girebilir, dedi. İşte İslam Memiş'in yaptığı açıklamalar. Son dönemde altın, dolar, euro, kripto ve borsada dalgalanmalar yaşanıyor. İslam Memiş, Çin'de yaşanan olayların piyasalara doğrudan etki edeceğini ve işlerin artık çıkmaza gireceğini söyledi. Bu durumda altın, dolar ve diğer piyasalarda büyük bir atağın gerçekleşebileceğini ifade etti. O açıklama sonrasında yatırımcılar büyük bir endişe duymaya başladı. Piyasaları etkileyecek olayların en kısa sürede sona ermesi ve piyasaların en az hasarla atlatması bekleniyor. Hükümetin iki bin yirmi üç yılı dolar kuru öngörüsü, iki bin yirmi üç yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programında yer alan bilgilere göre dolar, T L'nin iki bin yirmi iki yılı ortalama on altı virgül altı, iki bin yirmi üç ü yirmi bir virgül elli bir lira seviyesinde tamamlaması bekleniyordu. Yatırım yapmak isteyip de kafa karışıklığı yaşayanlar için darphaneden çok kritik bir hamle geldi. Fiziki olarak da teslim alınabilecek altın sertifikaları, Borsa İstanbul Pay Piyasası emtia pazarında işlem görmeye başladı. Piyasa uzmanı ünlü isim İslam Memiş, bu yatırım aracının gram altına alternatif olduğunu ifade ederek, alım-satım makas aralığı yüzde beşinci bankalar gibi değil, uyarısında bulundu. Darphane altın sertifikaları Borsa İstanbul Pay Piyasası emtia pazarında işlem görmeye başladı. Yatırımcılar için alternatif bir yatırım aracı olması hedeflenen yeni uygulama ile emtia sertifikası karşılığındaki altınları fiziki olarak teslim almak da mümkün. Son dönemde müthiş bir çıkış yakalayarak yükselişe geçen altın fiyatları yatırımcılar tarafından merak ediliyor. Bu anlamda altın fiyatları yükselecek mi, düşecek mi sorusunun yanında, yeni yatırım yapmak isteyenler için ekonomistlerin açıklamaları dikkatle takip ediliyor.
Bu kapsamda son dönemde altın ve doları olanların ne diyeceğine kulak kesildiği para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten yatırımcıyı şaşırtacak açıklamalar geldi. İslam Memiş, bu kez altından daha çok kazandırır diyerek yeni bir yatırım aracına dikkat çekti. Gram altının alternatifi geldi, hem kar üzerinden vergilendirme yok hem de kapınıza kadar getiriliyor, diyen uzman isim, darphane sadece madeni para basmıyor, sikke altınlar da basıyor. Cumhuriyet, çeyrek altını, reşat altını. Yakın tarihte farklı sikkeler basarak kaldığı yerden yoluna devam edecek. Bu nedir diye soruyor insanlar, kafa karışıklığı var. Sertifikalar bildiğin sertifika. Bu sertifikalardan beş ton altın karşılığı beş yüz milyon adet piyasaya sürüldü, dedi. bir gramdan başlar, bir kilograma kadar altın gider, diyen Memiş, sözlerini şöyle sürdürdü. yirmi dört ayar altınları biriktirmiş ve almış oluyorsunuz. Kuyumcudaki paket gram altınlardan bahsediyorum. Bunlar birikiyor, kırmızı oluyor. Gram altın yükseliyor, kar üzerinde devletin bir vergilendirmesi yok. Fiziki olarak gidip teslim alamıyorsunuz, bu kez ayağa hizmet çağırıyorsunuz. Bana getirebilir misiniz, diyorsun, nakliye masrafını verip hizmet size sunulacak. Amaç, fiziki altın biriktirmesin vatandaşlar, bunlar ekonomiye katkısı olmayan emtialar olmasın hedefleniyor, diyen uzman isim, bu uygulama, yastık altı altınların ekonomiye kazandırılması için yapılan bir uygulama. Borsa İstanbul'un işbirliği ile Darphane bu işi yapıyor. Alım satımlarda bankalardaki makas aralığının açıklığına dikkat çeken İslam Memiş, sizin birikimleriniz var, bankadan gram altın alacaksınız. Bu kez almıyorsunuz, Borsa İstanbul'dan alıyorsunuz. Nasıl bir avantaj var? Bugüne kadar bankaların alım satım makas aralığında uçurumlar var. Siz bankacılık uygulamasına girince gram altın almaya çalışınca alım satım farkını görebilirsiniz. Bundan rahatsız yatırımcılar. Bu makas aralığından kurtulabilirsiniz. Darphanenin altın sertifikası ile kurtulabilirsiniz. Alım satım makas aralığı yüzde beşinci bankalar gibi değil, şeklinde değerlendirmede bulundu. Geçtiğimiz günlerde Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, darphane kazandıran çeyrek hesap sisteminin başladığı bir Mart'tan yirmi üç Kasım iki bin yirmi ikiye kadar olan dönemde, darphane çeyrek altın hesabı kapsamında yaklaşık yüz altmış üç bin yedi yüz on iki adet çeyrek altın. Banka altın değerlendirme sistemi kapsamında yaklaşık altı ton beş yüz seksen altı kilogram ve rafineriler aracılığıyla yaklaşık altı ton altı yüz altmış kilogram olmak üzere toplam on üç ton beş yüz on üç kilogram altın toplandığını duyurdu. Nebati, bunun bir rekor olduğunu kaydetmişti.